Evet, merhaba arkadaşlar. Yıl olmuş 2025 ve sınavlardan AGS. KPSS ne oldu? Gitti. Yani gene aynı sınav ama tabii içerikler, birçok şeyler değişti. Değişen birçok şey oldu ama coğrafyada çok bir şey değişti mi bakacağız. Şimdi bu videoları neden çekiyorum arkadaşlar? Bu videolarda kafanızda bir sürü sorular var biliyorsunuz. Nedir bunlar? İşte AGS'de, coğrafyada sorular nereden çıkacak? İşte konuları ne olacak? Biz ne çalışmalıyız? Nasıl işte bunu takip etmeliyiz? Vesaire vesaire. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz coğrafya gene aynı şekilde duruyor. ÖSYM bize ne dedi? Dedi ki biz size AGS'de dedi Türkiye'nin coğrafyasından soracağız. Zaten neyden soruyordun? Türkiye'nin coğrafyasından soruyordun. Türkiye coğrafyası dediğimiz zaman ne oluyor? Bu Türkiye'nin fiziki coğrafyası ve beşeri coğrafyası diye ikiye ayrılıyordu. Daha önce de ayrılıyordu bu. Burada baktığınız zaman Türkiye'nin fiziki coğrafyası dediğimiz zaman ne oluyor? İşte Türkiye'nin coğrafi konumu, fiziki özellikleri, iklimi, toprak, su, bitki varlığı ve Türkiye'de görülen doğal afetler. Bunlar fiziki coğrafyanın konusu oluyor. Beşeri coğrafyanın konuları da işte nüfus, yerleşme ve göçler, işte Türkiye'nin ekonomik coğrafyası, Türkiye'de bölge kavramı ve sistematiği. Zaten bu böyleydi sevgili arkadaşlar. Ne değişti en çok bizde? Bizde değişen soru sayısı oldu. Soru sayılarımız 18'den 10 tanesini yediler biliyorsunuz. 8'e düştü arkadaşlar. Şimdi burada baktığımızda ben şöyle düşünüyorum. Nerelerden sorarlar hocam? Şöyle sorarlar. Bir, Türkiye'nin coğrafi konumundan ben vazgeçeceklerini sanmıyorum. Gene vazgeçmezler gibi geliyor. Türkiye'nin fiziki coğrafyası biliyorsunuz birazcık ağırlıklı bir konu. Buradan iki soru sorsalar. Buradan da arkadaşlar bir tane soru geldiği zaman etti bize buradan 4 tane soru. Yani 4 tane fiziki coğrafya, 4 tane beşeri coğrafya olarak soracaklarını düşünüyorum. Yani yıllardır bu işin içerisindeyiz. İşte 22-23 senemizi bu işe verdik arkadaşlar. Yıllardır, siz daha 23 sene önce neredeydiniz bilmiyorum ama ben gene böyle dersler anlatıyordum. O yüzden yani bu geçmişten geleceğe bugüne kadar birçok şeyi biz biliyoruz. Zaten bu yüzden buralardayız. Sizlere yol göstermeye çalışıyoruz. İşte aklımızın yettiğince değil, aklımız zaten bu işlere yetiyor ve geçmişini de biliyoruz, şu andakini de biliyoruz ve gelecekte de aşağı yukarı gene değişen şeyler de değişmeyen şeyler olacak gibi geliyor. Biraz felsefik oldu ama neyse. Şimdi burada baktığınız zaman Türkiye'nin nüfusundan arkadaşlar bir tane soru gelir. Buradan da biliyorsunuz Türkiye'nin ekonomik coğrafyası deyince ne oluyor? Tarım, hayvancılık, ormancılık, madencilik, ulaşım, ticaret, sanayi vesaire, turizm. Buradan da 3 soru gelir. Bu ne hocam? O da orada durur. Yani şimdiye kadar baktığımızda bir tane soru geldi oradan. Yani o da şeyden işte GAP'la ilgili, DAP'la ilgili vesaire onunla ilgili geldi.
Yani genel olarak %98 arkadaşlar soru dağılımları bu şekilde olur. Ha, bir şey daha değişebilir belki. Şu Türkiye'nin coğrafi konumundan diyelim ki vazgeçtilerse ne yaparlar? Buradan bir değil de ne yaparlar? İki soru sorarlar. Şimdi ben size 10 tane arkadaşlar AGS coğrafya denemesi soruları hazırladım. Buradan sizlere onları arkadaşlar hem çözeceğim. Buradaki amacım, maksadım neydi diye sorarsanız bana ben diyeyim size. Bir, arkadaşlar AGS soruları nereden çıkar? 2, nasıl sorular olur? 3, arkadaşlar bütün bunları yaparken de ne yaparız? Biz de tekrar etmiş oluruz. Yani elimden geldiğince soruları birazcık daha ayrıntılı anlatırım. Böylece bu 10 denemeyi bitirdiğinizde aslında yani neredeyse coğrafyanın ana iskelet yapısını öğrenmiş olursunuz. Bence yani %85-90'ını sadece 10 tane AGS coğrafya denemesiyle, yani amacım bu işin açıkçası. O bilgileri de vermek. Aynı zamanda ÖSYM nasıl sorar mantığını, zaten mesele arkadaşlar çok bilgi bilmek değil biliyorsunuz. Mantığı ne? Bu işin mantığını öğrendiğinizde, yani bizim bir bakış açımız var coğrafi olarak. Size o coğrafi bakış açısını verebilirsem zaten aldın götürdün. Yani çok bilgi ezberleyen kişiler çok net yapıyor diye bir kayda yok. Bunu yaşantımız yoluyla uzun yıllar boyunca gördük zaten. Neyse, hadi bırakalım konuşmayı. O zaman ne yapalım? Başlayalım şu deneme sorularını çözmeye. AGS'de coğrafya neler olacak? Hep beraber bakalım. AGS diyesim geldi. Hadi başlayalım o zaman.